Arkadaşlar selamünaleyküm, merhaba. Herkese hayırlı günler, hayırlı çalışmalar, kolay gelsin. Şu anda İzmir Bölge Bayiliğindeyiz. Hüseyin Oğuz Bey'le beraberiz. Şu anda size söylediğimiz gibi ürünü alırken kazanalım, malı alırken kazanalım. Önce ucuza alalım ki sonra kazanırız. İlk önce baştan arkadaşlar. Herkese söylemiştik arkadaşlar 1000 puanlı alacağız diye. Fakat değişiklikler olduğu için şu anda 650 puanlık garanti şu an için. Ama 1000 puanlı zorlamaya çalışıyoruz. Bütün arkadaşlara bilgilendirme amacıyla söylüyorum. Şu anda liste önümde. Şu anda Hüseyin Bey çekimini yapıyor. Ben şu anda video alacağım, telefonu alacağım, onu da çekeceğim. Şu anda telefonu bana veriyor. Hüseyin abi de şu anda görüyorsunuz. Evet, şu anda liste önümde. Listedeki arkadaşlar şu an söylemeyeceğiz. En son söyleyeceğiz. Kim ne kadarlık alacak, kim ne kadarlık kazandı. Net olmadığı için sadece bilgilendirme amacıyla One More International İzmir bölge bayiliğinizdeyiz arkadaşlar. Şu anda bu da bizim toplantı salonumuz. Bilginiz olsun diye size atıyoruz. Size hayırlı günler ve sağlıklı günler dileyerek Hüseyin Bey de şu anda Hayırlı günler diyerek bilgi amaçlı size söyledik.
Hayırlı günler.
Şu anda Allah nasip ederse inşallah bir gün bunu netleştirip size bilgi atacağız. Hayırlı günler ve sağlıklı günler diliyorum.